Merhabalar kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Herkesi şaşkına çeviren çok özel ve samimi bir anda el ele yakalandı. Başarılı Türk dizilerindeki rolleriyle tanınan Ozan Akbaba, Mucize Doktor dizisindeki performansıyla binlerce kişinin hayran olduğu Sinem Ünsal'ın son zamanlarda ekranlara gelmesi eğlence dünyasında büyük yankı uyandırdı. Ki sanatçı arasında olası bir ilişki söylentileri birkaç haftadır dolaşıyordu ancak kimse onları bu kadar açık ve sevgi dolu bir şekilde bir arada görmeyi beklemiyordu. Her şey geçtiğimiz hafta sonu İstanbul'un en hareketli ve şık semtlerinden biri olan Nişantaşı semtinde yaşandı. Çift, uzun ve romantik bir akşam yemeğinin ardından şirin bir restorandan ayrılırken görüntülendi. Ozan'ın, Sinem'in elini rahat bir tebessümle tuttuğu an, kameranın flaşları tarafından hızla kaydedildi. O ise, çok şey anlatan bilmiş bir ifadeyle, gözle görülür şekilde mutlu görünüyordu. Fotoğraf çekilirken en çok dikkat çeken şey sakinliğiydi. Medyadan uzak durmayı tercih eden diğer ünlülerin aksine. Onlar sokakta aşık çiftler gibi yürüyorlardı. Muhabirler hemen yanına yaklaştı ve en şok edici an tam o sırada yaşandı. "Gizlenecek hiçbir şey yok, çok iyi gidiyoruz," dedi Ozan Akbaba utangaç ama kendinden emin bir gülümsemeyle. Sinem, hala elini tutarken, "Bazen en güzel şeyler hiç beklemediğiniz anda gerçekleşir," diye ekledi. Bu açıklamalar herkesin tahmin ettiği bir gerçeği daha doğruladı: Ozan ile Sinem arasında sadece arkadaşlık yok. Fotoğrafların yayınlanmasının ardından sosyal medyada olay yaşandı. Saatler içinde Türkiye'de Ozan Sinem ve yeni çift etiketleri trend oldu. Birçok hayran, en sevdikleri iki yıldızı bu kadar mutlu görünce sevinçlerini dile getirdi. Kimi yorumlarda, "Çok güzel bir çift olmuşlar, hep birlikte onları görmek istemiştim" yazarken, kimileri ise daha heyecanlı bir şekilde ikilinin ekranda birlikte çalışmasını talep etmeye başladı. İkiliye yakın bir kaynak, Ozan ile Sinem'in birkaç ay önce özel bir etkinlikte tanıştığını ve o tarihten bu yana görüşmeye başladıklarını söyledi. Kaynak, "Çok iyi anlaşıyorlar. Çok ortak noktaları var ve birlikte geçirdikleri zamandan keyif alıyorlar," dedi. İşin ilginç tarafı ise, ikilinin ayrılıklarından bu yana bugüne kadar kamuoyuna yansıyan bir ilişkilerinin olmaması. Bir yıldan uzun bir süre önce uzun süreli ilişkisini bitiren Sinem, Yakın zamanda verdiği bir röportajda, "Aşka açığım ama aramıyorum. Gelirse gelir," demişti. Şimdi, bu neredeyse resmi onayla birlikte, pek çok kişi bu yeni ilişkinin mesleki kariyerlerini etkileyip etkilemeyeceğini merak ediyor. Eğlence dünyasının bazı uzmanları bu birleşmenin hem oyunculuk işbirlikleri hem de medya etkisi açısından yeni fırsatlar yaratabileceğine inanıyor. İkisinin de çok güçlü profilleri ve sadık hayranları var. Birlikte, Türk sanat sahnesinin en etkili çiftlerinden biri olabilirler, diye yorumladı tanınmış.